Sıradaki yarışmacı Tibet Ekenay değerli seyirciler. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz Tibet Erenay.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyorum.
Ne iş yapıyorsunuz efendim?
Ee, şu anda çalışmıyorum. Ee, Yaklaşık bir yıldan beri.
Bir yıldan beri işsizsiniz.
Evet, evet.
Gerekçesi ne?
Vallahi bilemeyeceğim. Aa, Avrupa'dan geldim en son. Ondan sonra iş aramaya başladım.
Avrupa'da çalışıyordunuz.
Evet, Avrupa'da çalışıyorum.
Almanya'da filan, Belçika, Almanya, Fransa gibi.
Salzburg'da çalışıyorum. Aa, Avusturya'da.
Avusturya'daydınız.
Evet.
Geliş gerekçeniz nedir?
Yani işte eşim Türkiye'de. Bu nedenle ben de geri döndüm.
Eşinizin hasretine mi dayanamadınız?
Yani öyle diyebilirim. Oğlumun hasretine daha fazla.
Ha oğlunuz kaç, ne kadar?
<laughs> Evet. Evet. on sekiz aylık.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Bir tane daha oğlum var ama.
Evet, değer aslında hakikaten.
Evet.
Kaç kere evlendiniz?
İki kez.
İşte Türk müydü hanımların?
Hayır. Bir tanesi Avusturyalıydı.
Ben de hemen yakalayınca değil mi yurt dışında çalışanları?
Evet, evet. Avusturya'daydı. O yirmi iki yaşında şu anda Viyana Üniversitesi'ne gidiyor.
Ona da maşallah diyelim.
Yani teşekkür ederim.
Adı ne?
Onun adı Cem Sebastian.
Cem Sebastian.
Sebastian. Ee, Türkiye'dekinin adı da Ali Atlas.
Sebastian. Pek güzel efendim. Kiminle geldiniz yarışmaya?
Teşekkür ederim. Annemle geldim yarışmaya.
Merhaba diyeyim. Hanımefendi hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizler?
Eksik olmayın, bizler de çok iyiyiz. Peki nasıl karşıladınız Tibet'in yarışmaya katılmak arzusunu?
Oğluma güveniyorum. O, yani her şeyi başarıyor. İnşallah burada da başarılı olur. Bütün kalbimle başarılar diliyorum.
İnşallah, inşallah.
Ama burası çok farklı bir yer. Onu da göz önünde bulundurmak lazım.
Tibet böyle çalışmayınca tabii maddi sıkıntısı da oluyor insanların, değil mi?
E tabii ki yani zaman içinde oluşuyor. Aileme çok borcum var. Onu ödemem gerekiyor.
Ailenize, annenize mi borcunuz?
<laughs> Yani evet.
Babanız?
<laughs> Babama da tabii ki.
Evet, size olan borcunu ödemek için gelmiş.
Evet, aynen öyle.
O güzel bir şey. <laughs> Çocuklara borç verilmez.
<laughs>
Sadece yardım edilir.
Ya. Ama böyle biraz duyarlı çocuklar da bundan sıkılır.
Evet, o ke- o kendi sıkıntısı ama bizler için öyle bir şey düşünmüyoruz.
Annem babam da olsa onlara olan borcumu eda edeyim ifade.
Çocuklarım da, torunlarımı da, damatlarımı, gelinlerimi de çok seviyorum.
Evet.
Çok çok seviyorum. Her şey onlar için.
Son kuruşuma kadar başımın üstünde yerleri vardı.
Muhakkak, muhakkak.
Şahane. Harika.
O da yeter.
Peki Tibet Erenay yarışmaya başlıyoruz değerli seyircilerimiz. İlk soru, süre on beş saniye. Futbol maçlarının oynandığı çimlerle kaplı alana ne ad verilir? A. Yeşil saha. B. Kort. C. Ring. D. Arena.
A. Yeşil saha son kararım.
İkinci soru. Çivi, kilit, menteşe gibi malzemeleri satan kişilere ne ad verilir? A. Zerzavatçı, B. Nalbur, C. Kabzımal, D. Sarraf.
B. Nalbur son kararım.
Zerzavatçı kime denir Tibet Erenay?
Onu bilemeyeceğim. Ben Nalbur'u bildim. <laughs> O bana yeter. <laughs>
Peki. Üçü belki ileride sorarız diye ben de söylemiyorum. Üçüncü soruya da merak edenler şu anda araştırabilirler mi?
Ee, Zerzevatçı'yı artık Joker kullanırım diye düşünüyorum.
İnternetlerine girip. Sarraf, zerzavatçı, kabzımal.
Ee, yani.
Üçüncü soru.
Buyurun.
Topkapı Sarayı İstanbul'un hangi semtindedir? A. Beyoğlu, B. Haliç, C. Topkapı, D. Sultanahmet.
D. Sultanahmet son kararım.
Dördüncü soru. Devlet memurlarının haftalık çalışma süresi genel olarak kaç saattir? A. otuz, B. otuz beş, C. kırk, D. elli.
Evet.
Hiç devlet dairesinde çalışmadım diyecek.
Hiç çalışmıyorum. Yani şu an yok, şu anda otuz beşe indirmek istiyorlar.
Konuşmuyorum sürenizi tüketmeyeyim diye.
Ben burada seyirci jokerini kullandım.
Evet, genellikle ilk joker seyirci jokeri oluyor. Bilmiyorum neden. Değerli seyirciler, devlet memurlarının haftalık çalışma süresi genel olarak kaç saattir? A otuz, B otuz beş, C kırk, D elli. Süre on saniye.
Şey olmuş.
kırk, yüzde yetmiş dört oranında kabul gördü.
Evet. Evet, ben de kırk herhalde elli biraz fazla olur diye düşünüyordum. C kırk son karar. Teşekkürler. Sizi alkışlayayım ben.
Herhalde sekiz saatten beş gün.
Evet, otuz beşe düşürmeye çalışıyorlar diye biliyorum sadece o kadar.
Beşinci soru. Bir sıvının sertlik derecesine ne ad verilir? A. R H, B. P H, C. G D O, D. S D, S D. R H, P H, G D O, S D.
B P H son kararı.
E maşallah. Ne sorsam cevap veriyorsunuz.
Seyircilere sordum, onlar da <laughs> cevap verdiler bir kez. <laughs>
Şimdi işsizim o yüzden geldim yarışmaya dediniz ama yani bir para derdiniz var aileme ödeyeyim.
Hı.
Eskiden nasıldı durum?
Evet, evet. Genel müdür yardımcılığı yaptım. Euro, Eurosport Hopfenwieser G m b H'da. Ondan Eurosport'ta.
Eurosport.
Türkiye'de de çalıştım. Genel müdürlük yaptım.
Çok güzel bir kariyer. Bunlar niye bitti ki?
Evet. Ee, bazı nedenlerden dolayı yani kariyer olarak bitmedi esasında. İşte zaten o bir yıl, bir buçuk, ha, bir buçuk yıldan beri benim e, yani bir, bir buçuk yıldan beri iş aramam ve zorluğu da bu nedenle.
Hayır, niye terk edildi o zaman diyeyim.
Yani genel müdürlük öyle kolay bulunan bir iş değil. Ee, başka işler de yaparım ama işte o zaman da kualif, fazla kualifiye oluyorum. Ve böyle yani.
Ne kadar kazanmayı bekliyorsunuz?
Vallahi bilemeyeceğim. Buraya e, bir milyon diyorsunuz. Oturduk işte bir bakalım yani.
Gözüm, gözüm kesiyor diyorsunuz bir milyon almayı.
<laughs> Yani inşallah.
Ne işinize yarayacak o? Ailenize borçlarınız herhalde bir milyon değildir aranızda babanıza borcunuz.
Yok o kadar yoktur ama bayağısı bir gider diye düşünüyorum.
Efendim?
Bayağı bir gider yani.
Dışarıda başka birilerine borcunuz var mı peki?
Ee, başka şeyler?
Ben de böyle sorgu yargıcı gibiyim değil mi?
Yok yok.
Hayır, dünyayı böyle dolaşan, böylesine kariyeri olan biri ilgimi çekti.
<laughs> Yok yok. Ee, sanırım artık e, duruldum oldukça ve bir iş kurmak isterim. İş kurarım. Biraz güneye falan giderim. İstanbul'u pek sevdiğim söylenemez. Yani güneyde yaşamak bana daha iyi geliyor.
Pekala. Benim merakımın sonu yok. İsim biz yarışmaya geçelim. Altıncı soru geliyor. yedi bin beş yüz lira ödülü var. Bir kişinin suçluluğu kanunen ispatlanıncaya kadar suçsuz sayılacağını ifade eden hukuk ilkesi hangisidir? A. Özlük hakkı. B. Müktesap hak. C. Teamül hukuku. D. Masumiyet karinesi.
Hı. Ben burada telefon jokerimi kullanıyorum.
Telefon joker hakkını kullanıyor yarışmacımız Tibet Erenay değerli seyirciler. Bize telefon jokerinde kimler var, kimler joker olacak onları tanıyoruz. Asım Ünlü, Fatma Günay ve Fulya Tanyel.
Evet.
Bunlardan birine siz karar vereceksiniz.
Evet. Fatma Günay Hanım'ı arayalım.
Fatma Günay hanımefendiyi arıyoruz hemen. Ne iş yapıyor efendim?
Ee, emekli bankacı kendisi.
Fatma Günay hanımefendi telefonda zannediyorum. Alo.
Buyurun efendim.
Merhaba efendim. Kenan Işık.
Merhaba, buyurun.
Efendim peki hemen buyuralım. Bir soru soracağız size Fatma Hanım. Soruyu Tibet Erenay soracak.
Buyurun efendim.
Tahmin ettiniz Kim Milyoner Olmak İster adlı bilgi yarışması programından arıyorum.
Evet, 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 evet Kenan Bey.
Aceleniz de var herhalde. Hemen soruyu sorsun.
Hayır, benim acelem yok sizi bekletmemek amacıyla.
Öyle mi? Heyecan mı var yoksa?
Çok.
Peki.
Peki Fatma Hanım. O zaman daha yavaş, daha tempomuzu düşürerek.
Buyurun. Lütfen. Teşekkür ederim.
Peki. Çünkü soru da biraz uzun. Lütfen dikkatle dinleyin ve otuz saniye içinde cevap verin.
Dinliyorum efendim.
Olur mu efendim?
İnşallah, umuyorum.
Kolay gelsin. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Kişinin suçluluğu kanunen ispatlanıncaya kadar suçsuz sayılacağı ifade eden hukuk ilkesi hangisidir? A. Özlük hakkı, B. Müktesep hak, C. Teamül hukuku, D. Masumiyet karinesi.
Masumiyet karinesi.
Teşekkür ederim Fatma Hanım. Evet, D. Masumiyet karinesi son karar.
Sizin de aklınızdan geçen seçenek bu muydu?
Evet, evet.
Rahat ettiniz en azından çünkü o kadar emin, o kadar emindi ki.
Evet, esasında bildiğim bir şeydi ama evet.
Şimdiki soru yedinci soru, on beş bin lira değeri var. Baraj sorusu biliyorsunuz. Eğer bu soruya doğru cevap verirseniz sadece on beş bin lirayı cebinize koymakla kalmayacak. Aynı zamanda değerli bir jokeriniz daha olacak. Çift cevap jokeri.
Evet, en son.
Geliyor soru, dinleyin lütfen, sesli soru. Tebrikler, on beş bin lira kazandınız. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bakalım anneniz ne düşünüyor?
Güzel gidiyor. Şansı bol olsun. Hep böyle devam etsin.
Peki inşallah. Anne temennisi, duası biliyorsunuz hayırlıdır.
Evet, evet. Çok, evet.
Sekizinci soru geliyor. İsmini iş adamı Samuel Wilson'ın gönderdiği et varillerinin üzerindeki damgadan alan A B D'nin ünlü simgesi hangisidir? A. Dolar işareti, B. Kartal başı, C. Sam amca, D. Özgürlük heykeli.
Şimdi bunu bildiğimi sanıyorum. Ama tabii <laughs> iş biraz şeye girince çok e, acayip oluyor.
Biraz önce de evet doğru. Nat King Cole'da da hemen cevap verme, seçenekleri göreyim dediniz.
Evet.
Oradan biraz tedbirli olduğunuz çıkıyor ortaya.
Yok, bunu da bildiğimi sanıyorum. Çok iyi bildiğimi sanıyorum hatta yani. Sam amcayı da tanırım. <laughs> We want you diye bakar öyle yani. Özgürlük heykeli zaten değil. Ben C. Sam amca diyorum. C. Sam amca. Sam amca.
on beş bin liranız var.
Evet.
Kaybedecek bir şeyiniz de yok. Ya otuz bin liraya çıkacaksınız ya da ama joker kullanırsanız doğru.
E, tabii. Ama jokerlerim var yani kullanırsam
Joker kullanırsanız devam etme şansınız var, hem de yüksek.
ama öteki türden de yani Sam amca olur, Sam amca çıkacak, çok sinir olacağım.
Yarı yarıya jokerini kullanın, daha garanti olur mu acaba?
<laughs>
Et varillerinin üzerinde.
Evet. Sam amca olması lazım. Neyse tamam. Yarı yarıya joker hakkımda kullanayım hadi ben.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor Tibet Erenay değerli seyircilerimiz. Yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor. Eh.
C. Sam amca.
Sam amca değil mi? Son kararınız mı?
Son kararım.
Son anda farkına vardım. Samuel değil mi adamın adı?
Evet. Zaten adın adı, adı Sam.
Emin olun başta fark etmemiştim onu ben.
Evet. Evet.
Samuel olunca bizim soruların böyle küçük şey işaretleri var. İşte Marmaray diye soruyoruz mesela.
Neyse fark yok.
İşte tren seçeneği var fakat yarışmacının aklına ray gelmiyor.
Ray yok.
Anlatabiliyor muyum?
Yok. Sam amca olduğunu da biliyordum zaten.
Ama et varillerin üzerinde de birdenbire yani öyle bir
Bir... Yok, e, o öyle bir adam değil ki.
o sevimli değil. Biz mi onu sevimsiz yapıyoruz yoksa?
Yani. Sevimli bir adam mesela, şapkası var falan <laughs> filan. Renkli bir kişilik.
Onu bazen böyle korkunç bir canavara dönüştürüyoruz. Herhalde üzerinde oynayarak.
Evet. Eğer tabii askere e, we want you derse o zaman asker, savaş, <laughs> kötü şeyler.
Peki sağlık olsun. Yarışmaya devam ediyoruz. otuz bin liranız var. Şimdiden otuz bin liranız var diyelim. Şimdi altmış bin lira olacak. Eğer soruya doğru cevap verirseniz. Dokuzuncu soru. Ali Baba ve Kırk Haramiler hikayesindeki Ali Baba nerelidir ve hikaye hangi ülkede geçmektedir?
Evet.
A. Suriye, B. Türkmenistan, C. İran, D. Çin.
Yani Ali Baba ve Kırk Haramiler. Benim bildiğim ya Suriye ya İran, şimdi de hangisi tam karar veremiyorum. İran'da geçiyor galiba. Hatırlamam lazım. Neyse, evet, son jokerimi de kullanayım.
Harami. Çift cevap joker artık ama geriye dönemezsiniz. otuz bin liranız var.
Tamam, dönemeyeceğim, fark etmiyor.
on beş bine düşme ihtimaliniz var, bunu hatırlatayım.
Yok, o ne yapalım. <laughs>
Peki. Çift cevap joker hakkını kullanıyor yarışmacımız Tibet Erenay. Ve biz ondan rica ediyoruz. İlk seçeneği hangisi?
C İran. Son kararım.
Ve altmış bin lira.
Evet.
Tebrik ederim. İran'da dediniz üstelik.
Evet.
Yani şöyle bir şey. Sem amca ilk aklınıza gelen, İran ilk aklınıza gelen.
Evet.
Jokerler sanki.
Boşa gitti gibi. Olsun.
onuncu soru sevgili seyirciler. Değeri yüz yirmi beş bin lira. Noterlik ilk olarak hangi dönemde ortaya çıkmıştır? A. Fransız Devrimi, B. İkinci Haçlı Seferi, C. Uhud Savaşı, D. Sümerler.
Sanırım Fransız devrimi zamanında oldu ama
Noterle işiniz oluyor mu?
oldu birkaç kez.
Olmadı mı?
Oldu oldu birkaç kez oldu.
Oldu. Ben görür görmez bu soruyu birdenbire noterlerin duvarlarındaki hemen hemen her noterin duvarında asılı bir şey aklıma geldi.
Noter çünkü Fransızca bir kelime. Ha.
Şimdi <laughs> sizin aklınıza geldi mi?
<laughs> İyi tabii. <laughs> Yok, aklıma gelmedi doğrusunu istiyorsanız ama.
Yani bu ne derler, görsel hafıza mı? Hani
Evet, vardır öyle bir şey de. Şu anda biraz ikilemde kaldım. Şu <laughs> okey, jokerleri kullanmasaymışım iyi olacakmış. Ha, evet. Evet, aklıma geldi şimdi. Geyik başından bahsediyorsunuz.
benim ipu, benim ipucu vermem yüzünden aklınıza geldi.
Sümerlerden kalma. D, D'de Sümerlerden kalma bir geyik başı var.
altmış bin lira var.
Evet. on beş bin lira var.
on beş bin liraya düşecek ya da yüz yirmi beş bin lira olacak.
yüz yirmi beş bin lira var.
Hanımefendi böyle cesur mudur oğlunuz?
Sümerler'de olabilir tabii ki. Yok.
Böyle ani kararlar verir mi?
Duyamıyorum.
Cesur ve kendine güvenir, kararlarında tereddüt etmez ama şimdi sağlam adımlarla gidiyor.
Belli du, du, du,
Öyle olması lazım değil mi?
onu bilmiyorum. Bu yoruma girer.
Sağlam gitmesi lazım.
Peki ben sadece fikrinizi almak istemiştim. Anneniz bir uyarıda bulundu <laughs> galiba size.
Evet, evet, evet. Anneme sorarsınız zaten zor yani işim.
Anneler böyledir.
<laughs> Yok, e, Sümerler doğru olabilir yani. Sümerlerin heykeliydi.
İlginç bir seçenek daha var orada.
Çünkü a-
Uhud Savaşı.
o şimdi kafamı karıştırdınız. Ben altmış bin liraya alıp gideyim <laughs> Kenan Bey.
İyi niyetime yorun lütfen.
Söylemezsiniz. Ben de yok, ben de kafam çok fazla karışsın istemiyorum zaten doğrusunu istiyorsanız.
Sakın ha kafanızı karıştırmak gibi bir derdim yok.
Çünkü zaten bu para aileme olan borcum ancak öder.
Öyle mi?
<laughs> Öder.
Ödüyor mu hanımefendi bu parayı? Aileme olan borcu ben almayacağım diyor anneniz.
Benim bir şeyde talebim yok.
Alma, almayacaksa iyi o zaman daha iyi.
Benim talebim yok, o sana kalsın en iyisi.
Tamam tamam. O zaman ben altmış bin liraya alayım. Deseydim ben Sümerler diyecektim.
Diyecektiniz ama ha, o zaman kesin kararınız öyle mi?
Evet.
Yani şu altmış bin liralık çeki
Alayım.
son kararınız.
Son karar.
Son kararı yarışmacımızın. Bir alkış çünkü altmış bin lira kazandı.
Ve yüz yirmi beş yapalım diyecektim.
Şöyle bir duygusu olabilir mi seyircilerin? Sizden bekliyorlardı herhalde. Birdenbire altmış bin liraya alayım gideyim deyince böyle bir onlarda bir hayal kırıklığı.
Ya annem de şimdi orada. Ben esasında o jokerleri boşuna kullandım <laughs> başta.
Evet, o iki joker, Sem amca ve
Evet. Evet. Onları boşuna kullandım. Onları kullanmasaydım sanırım bir milyona kadar giderdik.
sonraki joker unuttum şimdi.
<laughs>
Şey doğruydu ama. Yani masumiyet karinesi.
Evet. Onu da biliyordum esasında.
Onu da mı biliyordunuz?
Evet.
E bir milyon lirayı hakikaten hedeflediğiniz bir milyon lirayı alabilirdiniz. O üç jokeri kullanmamış olsaydınız.
Alabilirdim. Evet de yanlış, e, taktik yanlıştı.
Merak ediyorsunuz değil mi? Ben de merak ediyorum.
Evet, merak ediyorum.
Galiba seyircilerimiz de merak ediyor. yüz yirmi beş bin lira değerindeki sorunun cevabı acaba hangisi? Oo.
O da doğruymuş. <laughs> Yapacak bir şey yok. O geyik başı vardı.
yüz yirmi beş bin lirayı kaybettiniz. Daha da önemlisi belki de bir milyon lirayı kaybettiniz.
Evet, kaybettim. Evet, o da doğru. Çünkü zorlandıkça sorular daha kolay geliyordu <laughs> esasında.
Tibet Erenay. Evet, böyle daha, öbürleri daha güncel sorular.
Evet.
Yani böyle daha ne derler, hayatın içinde her gün karşımıza çıkan şeyler. Onlar belki bazı yarışmacılara zor geliyor hakikaten.
Ama ben kumarbaz bir insan değilim. Ben nefret ederim kumardan. İlk kaybettiğim yerde hemen bırakırım. <laughs> Yani o yüzden.
Çok güzel bir huy.
<laughs>
Sanıyorum burada kaybetmeden bırakıyorsunuz gibi bir şey yok.
Yani böyle oldu bu sefer.
Ne düşünüyorsun hanımefendi? Biraz sizin de uyarınız oldu çünkü.
Diyecek bir şey yok. Efendim?
Eğer emin değilse çekilmesi doğrudur gibi küçük bir uyarı da.
Evet ama yani emin olmadıkça çekilmesinde yarar var.
Sormayacaktınız ama.
Neyse yine de iftihar edin çünkü bu sorunun doğru cevabını da bildi.
Yine de iftihar edeceğim bir çocuğum var.
Hakikaten.
Evet, evet.
Bir alkış lütfen. Tibet Erenay. Çok az rastladım sizin gibi yarışmacıya.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Yani keşke devam edebilseydik. Çok çok renkli ve çok güzeldi.
Evet, ben de çok isterdim.
Tebrik ederim. altmış bin lira buyurun. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.